Şevket Bey, siparişlerinizi aldık.
Şevket Bey, merhaba.
Paranızın üzeri ve siparişleriniz.
Evde kal çağrısına uyanlar için pedal çeviriyorlar. Yardım isteyenlerin alışverişini yapıyorlar. İzmir'de bisidestek ekibi koronavirüsle mücadeleye bisikletleriyle destek veriyor.
Genç arkadaşlar var. Ee, Onları arıyorum haftada bir, haftada iki kere. Ee, istediklerimi getiriyorlar, kapıya bırakıyorlar. Ee, Yalnız yaşadığım için, kimsem olmadığı için çok yararlı oluyor bu, bu hizmet.
45 bisikletli genç, 65 yaş üzeri ve kronik rahatsızlığı olanlar için bir araya geldi. Onların isteklerini yerine getirmek için pedal çevirmeye başladı.
Benim annem şehir dışında yaşıyor. Oradaki komşular nasıl ona yardımcı oluyorsa biz de bur- burada birilerinin annelerine e, bu yardımı yapabiliriz diye düşündük. E, çok da yerinde bir karar oldu.
Gençler sosyal mesafe kuralına da dikkat ediyor.
Bisidestek ekibi bu hizmeti verirken sosyal mesafe ve hijyen kurallarına azami özen gösteriyorlar. Aldıkları ürünleri temiz bir poşete koyarak uzak bir noktaya bırakıyorlar. Bu şekilde vatandaşlarla fiziksel temasta kurmamış oluyorlar.
Şevket Bey siparişleriniz.
İzmir'in ilçelerinde e, bizim temsilcilerimiz ve gönüllülerimiz var. Herkesin sorumlu olduğu bir alan var, bir semt var. E, sorumlu olduğu semte hizmet veriyor. İşte gelen çağrı ona yönlendiriliyor. O arkadaşımız da gidip hizmetini veriyor.
Yardıma ihtiyacı olanlar bisidestek ekibinin sosyal medya hesapları üzerinden talepte bulunabiliyor.